Herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, haşlama yapacağız. Bu hastalıklı günlerde, virüsün bol olduğu günlerde vücudumuzun bağışıklık sistemini direnç tutmamız lazım. Onun için bugün size tavuk haşlama yapacağım. Kendi usulüm. Şimdi e, bagetleri aldım. Bagetleri, tavuk baget. E, bir tane havuç, bir tane soğan, üç tane sarımsak, bir yarım limon ve bir patates orta boy. Şimdi ben limonla ne yapacağım arkadaşlar? Limon ve yumurtanın sarısıyla bir terbiyesini yapacağım. Normalde e, direkt e, terbiye yapmadan da yapılıyor. Yapabilirsiniz ama ben bir de terbiyelisini yapayım dedim ben size. Bir de e, kavururken e, ilk önce tavukları, bagetleri kavuracağım böyle. E, biraz böyle karamelize edeceğim. Yakacağım yani. Onu yaparken en son bir yemek kaşığı da un atacağım. Unu da karamelize edeceğim. O bana kıvam katacak en son e, terbiye girdiğimiz zaman. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, tavuğumuzun şu bölgesini şunu alıyorum. Zaten bunu yemiyoruz, atıyoruz. Şu şekilde alabilirsin. Ben bir tanesini aldım. Şöyle şöyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar, tamam mı? Direkt bu şekilde. Evet. Aldım. Bu kıkırdakları, kıkırdakları alın. Daha güzel. Yemeğimiz daha güzel olsun. Bunları alacağım hepsini ben. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz uçlarını temizledim hepsini. Çok güzel oldu. Şimdi tenceremizi alayım, başlayalım. Evet. Yağ, tencereme yağımı koydum. Arkadaşlar yağımı koyduktan sonra ne yapıyorum? Tavuklarımı, bagetlerimi atıyoruz. Bagetlerimizi karamelize edeceğiz. Altını açalım. Ocağımızın altını açtım ben. Karamelize edeceğiz. Evet, tavuklarımı karıştırıyorum. İyice yakacağız.
Evet arkadaşlar. Bakın karamelize oldu. İyice karamelize ettik. Evet, şimdi soğanlarımızı atalım. Altı açık. Ocağımızı iyice açtık. Harlı ateş. Evet, soğanlarımızı da iyice öldürelim. Şimdi sarımsakları doğrayayım ben. Bunları da atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sarımsaklarımı da attım. Karıştıralım. Evet. İyice karamelize olsun. Evet arkadaşlar. Tuz atalım. Bir tatlı kaşığı. Ya yemeğimiz lezzetlen, lezzetlensin. Evet, bir tatlı kaşığı. Evet, e, acısız toz biber. Bir e, tatlı kaşığı daha şey attım. E, pul biber attım. Pul biber az atmak isteyenler biraz az atabilir. Çok atmak isteyenler çok atabilir. Evet, karıştırıyorum. Karabiberi unutmayalım. Karabiberimizi atalım. Bir tatlı kaşığı da karabiber olsun. Evet, pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi ben yarım yemek kaşığı un atayım. Terbiyesi için önceden atıyorum ki karamelize olsun. İyice kavuralım, unu da kavuralım. Altını kısmıştım. Yani orta ateş almıştım. Şimdi biraz açıyorum. Unu da karamelize edeceğiz. Unumuz da karamelize olsun. Evet, diğer malzemelerimizi atalım arkadaşlar. Havuç ve patatesleri. Evet, onları da biraz kavuralım.
Altını açtım. Şimdi su ilave edeceğiz. Tenceremizin dibi biraz yapıştı. Biraz ilave edelim. Açalım. Evet. İlk önce bir açalım dibini. Sonra suyu ilave etmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz kaynasın. Su ilave etmeye devam ediyorum. Dibini açıyoruz. Biraz yapışmıştı. Karamelize olmuştu. Daha sonra lezzet orada. Biraz daha kaynasın. Soğuk su ilave ettiğim, ilave ettiğim için hemen bir anda ilave etmiyorum. Siz sıcak su ilave edebilirsiniz. Şimdi biraz daha kaynasın. Hemen üstünü biraz geçecek şekilde suyu tamamlıyorum. Evet, kaynadı arkadaşlar. Şimdi ben geçecek şekilde ilave ediyorum. Evet. Gördünüz. Suyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir de ee, keskinliğini kırması için, biraz daha lezzetli olması için bir yarım limon ilave ediyorum. Bu limonumu piştikten sonra biz limonu alacağız oradan. O aromasını, lezzetini katsın yemeğimize. Şimdi ben kapatacağım. Bir de ekstradan ee, bir tatlı kaşığı tuz ilave etmiştik. Bir tatlı kaşığı daha tuz ilave ediyorum. Çünkü bir tatlı kaşığı yetmez. Bir yemek kaşığı diyeceksiniz. Yani yemek kaşığından biraz az tuzumuz. Suyunu ne kadar çok e, fazla ilave ederseniz tuz ilave edersiniz. Şimdi biz bunu pişmeye bırakalım. Kapağını kapatacağım. yirmi dakika, düdüklüde yirmi dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yirmi dakikada değil on beş dakikada pişiyor. Hemen aldım, yoksa eriyecekti. Bakın Güzelliğe bakın, bakın arkadaşlar. Harika bir haşlama olmuş. Harika bir. Şimdi biz buna ne yapacağız? Şimdi bakın sosu terbiyesi için e, yumurtanın sarısıyla yarım limonu çırpıyorum. İyice çırpayım ben. Evet arkadaşlar, çırptım. İlk önce bir sıcağından ve çorbamızın suyundan ilave edelim. Biraz daha ilave edelim. Evet şimdi evet görüyorsunuz. Evet, harika bir çorbamız oldu. Evet arkadaşlar, hepinize afiyet olsun.